Efendim ben Ayson Karabağ. Bugün özellikle Şubat ayı, Şubat ayı demek sevgiler günü demek. Ve bugün AltınShop mağazamızda bu karda, bu soğukta kardeşimizi kırmadan gelen misafirler var. Bir defa helal olsun bu yağmurda, bu karda dostlar Aret kardeşimizi yalnız bırakmamışlar. Ondan dolayı da bir soru soralım. Gelenlerle de biraz kısa bir söyleyiş yapalım. E, Aret Bey, e, şu anda görüyorum sizi sevenler bayağı var.
Evet.
E, sevgi nasıl aşılamışsın ki bu kardeşlerimiz gelmişler?
Ee, teşekkür ediyorum kendilerine. Sağ olsunlar bu soğukta e, etkinliğimize katılmak için e, uzak yollardan e, mağazamıza teşrif ettiler.
O zaman ayda bir yapalım abi, altın günü yapalım. Olur mu?
Evet, çok güzel oldu.
Hanımefendi e, merhabalar, sizi bir tanıyabilir miyiz?
E, merhabalar, Serap ben. E, Atakent'te oturuyorum, Halkalı Atakent'te.
Nereden geliyorsun Serap Hanım?
Bugün hatta biraz kar yağdı o tarafa ama ben yine de e, Aret'i yalnız bırakmak istemedim. Bu güzel davetini için e, buraya eşlik ettim. E, şu an geldiğim için de çok mutluyum. E, çok güzel oldu.
Ne güzel. E, peki böyle hediye almak, hediye vermek e, nasıl bir duygu?
Yani hediye hediye almak da çok güzel bir duygu. Hediye vermek de tabii ki çok güzel bir duygu. Ee, insanları mutlu etmek, sevdiğiniz insanları mutlu etmek gerçekten çok güzel. Ee, e, Sevgililer Günü e, dolayısıyla da hani böyle bir e, şey olması, şu anda bu şekilde indirimler olması, e, insanların buraya gelmesi gerçekten e, çok keyifli.
Evet.
E, bu sinerji çok güzel. Burada olmak da çok güzel bence.
Bence.
E, Ben <clears throat> herkesi Aret Bey'in mağazasına davet ediyorum. Buradaki bu güzel ürünleri görmelerini tavsiye ediyorum. E, çok samimi ve çok sıcak bir ortam gerçekten.
Peki Aret Bey bize sizin gözünüzde bir anlatır mısınız? Aret Bey nasıl bir adam?
<laughs> Aret Bey, Aret Bey gerçekten çok samimi, çok e, sıcak, insan ilişkileri çok kuvvetli olan e, bir insan. E, yani şey olarak hani genel olarak bunu söyleyebilirim. Çok yardımsever. E, buraya mağazasına geldiğinizde de zaten bunu hissedeceksiniz. Çok yardımcı oluyor herkese. E, ona teşekkür ediyorum bizi davet ettiği için.
Ne güzel. Ne güzel.
Umarım çok güzel geçer her şey, çok yolunda olur.
Ne güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Sizi de tanıyalım.
Benim ismim Aslı Altınoğlu. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nde çalışıyorum. İTKİB'de İhracatçı Birliklerinde. Sanırım bu konunun pek bir önemi yok zaten. Biz buraya Aret için geldik. Aret on dört Şubat için çok güzel bir kampanya düzenlemiş. Çok güzel indirimler yapmış. Tabii bunun yanında hediye, hediyeleşmek çok güzel bir şey. Ama e, önemli olan dostluk, kardeşlik. Yani biz Bakırköy'de çok güzel bir atmosferde yaşıyoruz. Bu atmosferin güzelliğini korumak, bunu Türkiye geneline yaymak. Önemli olan bunlar şu anda.
Harika, sizin gözünüzden güzel şeyler dökülüyor. <laughs> Sizi biz başımıza lider yapalım.
Yani estağfurullah diyeyim, öyle bir kumaşım var mı yok mu? Onu süreç belirler.
Ama yaymak dedin, yayalım, dokunalım, evet.
Yaymak güzel, insanlara dokunmak güzel her alanda.
Evet.
Ee, Umarım hayallerimiz gerçek olur bu <laughs> konuda.
İnşallah. Yani insanları yeşermek de, yenilendirmek de çok harika bir şey.
Evet, o ayrı bir konu tabii. Onu da süreç belirler.
Çok güzel. Peki, sevgili Konyalı abim, ee, e, peki, şimdi burada da e, asıl e, annesi var. Annesiyle de bir konuşayım. Şimdi e, Aret'i doğuran anne.
Evet.
Aret'i bize bir anlatır mısın?
Ne gibi, nasıl anlatayım?
Yani oğlunuzu bize bir anlatın.
<laughs> Bilmem nasıl anlatayım. Sakin bir çocuktu. Usluydu. Pek yaramaz bir çocuk değildi. Yani söz dinleyen bir çocuktu. Ee, ufak yaşta babamızı kaybettiğimiz için ben çocuklarımla daha çok ilgilendim. İki oğlumla. O şekilde. Yani
Peki şimdi az önce oğlun için güzel laflar söylediler. Ee, sizi ne kadar mutlu etti?
tabii ki çok mutlu oldum.
Değil mi?
Evet.
Yani oğlunuz hakkında güzel konuşmalar, güzel laflar duyunca sizi de çok mutlu ettiler, değil mi?
E, mutlaka mutlu ediyor. Tabii ki.
Evet, harika.
Tabii.
Ne güzel. O zaman size uzun ömürler diliyoruz.
Sağ olun, eksik olmayın.
Evladınızla, torununuzla güzel günleriniz olsun inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Peki. Efendim şu anda e, Altın Shop'ta özellikle yüzde altmış beş indirimler yapan bir mağazamızda tüm dostları da buraya bekliyoruz. İkramlarla güzel karşılıyorlar. Ee, burada sürekli buluşmak üzere.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.